Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şuaat-ı Marifetün Nebi namındaki Türkçe bir risalede ve on dokuzuncu mektupta ve şu sözde icmalen işaret ettiğimiz Delail-i Nübüvvet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam beyan etmişim. Hem onda Kur'an Hakim'in vücuh-i icazı icmalen zikredilmiş. Yine Lemaat namında Türkçe bir risalede ve yirmi beşinci sözde Kur'an'ın kırk vecihle mucize olduğunu icmalen beyan ve kırk vücuhu icazını işaret etmişim. O kırk vecihde yalnız nazımda olan belagatı İşarat-ı İcaz namındaki bir tefsir-i Arabi'de kırk sayfa içinde yazmışım. Eğer ihtiyacın varsa şu, iş, şu üç kitaba müracaat edebilirsin. on dördüncü Reşha. Mahzen-i mucizat ve mucize-i kübra olan Kur'an-ı Hakim, Nübüvvet-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam ile vahdaniyet-i ilahiyeyi o derece kat'i ispat ediyor ki, başka bürhana hacet bırakmıyor. Biz de onun tarifine ve medarı tenkit olmuş bir iki kelama, kelam, bir iki lema icazına işaret ederiz. Biz de onun tarifine ve medarı tenkit olmuş bir iki lema icazına işaret ederiz. İşte Rabbimizi bize tarif eden, işte Rabbimizi bize tarif eden Kur'an-ı Hakim, şu kitabı kebir-i kainat, şu kitabı kebir-i kainatın bir tercüme-i ezeliyesi, şu sahaifi arz ve semada müstetir künuz-ı esma-i ilahiyenin keşşafı, şu sütur-ı hadisatın altında muzmer hakaikin miftahı, şu alem-i şehadet perdesi arkasındaki alem-i gayb cihetinden gelen iltifatat-ı rahmaniye ve hitabat-ı ezeliyenin hazinesi, şu alem-i maneviye İslamiyenin güneşi, temeli hendesesi, avalimi uhreviyenin haritası, zat ve sıfat ve şuunat-ı ilahiyenin kabli şerihi, tefsiri vazhı, bürhan-ı natıkı, tercüman-ı saatı, şu alem-i insaniyetin mürebbisi, hikmet-i hakikisi, mürşit ve hadisi, hem bir kitabı hikmet ve şeriat, hem bir kitabı dua ve ubudiyet, hem bir kitabı emir ve davet, hem bir kitabı zikir ve marifet gibi bütün hacat maneviyesine karşı birer kitap ve bütün, ehl, bütün muhtelif ehli mesalik ve meşarip olan evliya ve sıddıkînin, asfiya ve muhakkikinin her birinin meşreplerine layık birer risale ibraz eden bir kütüphane-i mukaddesedir. Sebebi kusur tevehhüm edilen tekraratındaki lema-i icaza bak ki, Kur'an hem bir kitab-ı zikir, hem bir kitab-ı dua, hem bir kitab-ı davet olduğundan içinde tekrar müstahsendir, belki elzemdir ve eblağdır. Ehli kusurun zannı gibi değil. Zira zikrin, zikrin şeni tekrar ile tenvirdir. Duanın şeni terdat ile takrirdir. Emir ve davetin şeni tekrar ile tekittir. Hem herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir olamaz fakat bir sureye galiben muktedir olur. Onun için en mühim mekasıd-ı Kur'aniye ekser uzun sürelerde derc edilerek her bir sure bir küçük Kur'an hükmüne geçmiş. Demek hiç kimseyi mahrum etmemek için tevhid ve haşir ve kısa-i Musa gibi bazı maksatlar tekrar edilmiş. Hem cismani ihtiyaç gibi manevi hacat dahi muhteliftir.
Bazısına insan her nefes muhtaç olur. Cisme hava, ruha hu gibi. Bazısına her saat Bismillah gibi ve hakeza. Demek tekrar ayet tekerrürü ihtiyaçtan ileri gelmiş ve o ihtiyaca işaret ederek uyandırıp teşvik etmek, hem iştiyakı ve iştihayı tahrik etmek için tekrar eder. Hem Kur'an müessistir, bir din-i mübinin esasatıdır ve şu alem-i İslamiyet'in temelleridir ve hayat-ı içtimaiye beşeriyeyi değiştirip muhtelif tabakata mükerrer suallerine cevaptır. Müessise tespit etmek için tekrar lazımdır. Tekit için terdat lazımdır. Teyit için takrir, tahkik, tekrir lazımdır. Hem öyle mesail-i azime ve hakaik-i dakikadan bahsediyor ki, umumun kalplerinde yerleştirmek için çok defa muhtelif suretlerde tekrar lazımdır. Bununla beraber sureten tekrardır. Fakat manen her bir ayetin çok manaları, çok faydeleri, çok vücuh ve tabakatı vardır. Her bir makamda ayrı bir mana ve fayda ve maksatlar için zikrediliyor. Hem Kur'an'ın mesail-i kevniyenin bazısında ibham ve icmali ise irşadi bir lemay icazdır. Ehl-i ilhadın tevehhüm ettikleri gibi medar-ı tenkit olamaz ve sebebi kusur değildir. Eğer desen acaba neden Kur'an-ı Hakim felsefenin mevcudattan bahsettiği gibi etmiyor? Bazı mesaili mücmel bırakır, bazısını nazara, nazar-ı umumi okşayacak, hissi ammeyi rencide etmeyecek, fikri avamı taciz edip yormayacak bir sureti basitane-i zahiranede söylüyor. Cevaben deriz ki, felsefe hakikatin yolunu şaşırmış onun için. Hem geçmiş derslerden ve sözlerden elbette anlamışsın ki, Kur'an-ı Hakim şu kainattan bahsediyor, ta zat ve sıfat ve esma-i ilahiyi bildirsin. Yani bu kitap, yani bu kitabı kainatın maanisini anlatırıp ta halıkını tanıtırsın. Demek mevcudata kendileri için değil, belki mucitleri için bakıyor. Hem umma hitap ediyor. İlmi hikmet ise mevcudata mevcudat için bakıyor. Hem hususan ehl-i fenne hitap ediyor. Öyleyse madem ki Kur'an-ı Hakim mevcudatı delil yapıyor, bürhan yapıyor, delil zahiri olmak, nazar umuma çabuk anlaşılmak gerektir. Hem madem ki Kur'an-ı Mürşid bütün tabakat-ı beşere hitap eder, kesretli tabaka ise tabakayı avamdır. Elbette irşad ister ki lüzumsuz şeyleri ibham ile icmal etsin ve dakik şeyleri temsil ile takrib etsin ve mağlatalara düşürmek, düşürmemek için zahiri nazarlarında bedihi olan şeyleri lüzumsuz belki zararlı bir surette tağyir etmemektir. Mesela güneşe der, döner bir siraçtır, bir lambadır. Zira güneşten güneş için mahiyeti için bahsetmiyor. Belki bir nevi intizamın zembereği ve nizamın merkezi olduğundan, intizam ve nizam ise saniyin ayne-i marifeti olduğundan bahsediyor. Evet der, eşşemsu tecri, güneş döner. Bu döner tabiriyle kış, yaz, gece gündüz deveranındaki muntazam tasarrufatı kudreti ihtar ile azamet-i sani ifham eder. İşte bu dönmek hakikati ne olursa olsun maksut olan ve hem mensuc hem meşhud olan intizama tesir etmez. Hem der وَجَعَلْنَا الشَّمْسَ siraca. Şu siraç tabiriyle alemi bir kasır suretinde içinde olan eşya ise insana ve zihayata izhar edilmiş müzeyyanat ve matumat ve levazmat olduğunu ve güneş dahi musahhar bir mumdar olduğunu ihtar ile rahmet ve ihsan-ı Halık'ı ifham eder. Şimdi bak şu sersem ve geveze felsefe ne der? Bak diyor ki güneş bir kitle-i azime-i mayya-i nariyedir. Ondan fırlamış olan seyyaratı etrafında döndürüp cesameti bu kadar, mahiyeti böyledir, şöyledir. Muhiş bir dehşetten, müthiş bir hayretten başka ruha bir kemali ilmi vermiyor. Bahsi Kur'an'ı gibi etmiyor. Buna kıyasen batınan kof, zahiren mutantan felsefi meselelerin ne kıymetli olduğunu anlarsın. Onun şaşayı suresine, suresine aldanıp Kur'an'ın gayet muciznuma beyanına karşı hürmetsizlik etme. Allahümme ec'alil Kur'ane şifaen lena ve li kitabetihi ve emsalihi min kulli dain ve munisen lena ve lehum fi hayatina ve ba'de mematina ve fi dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sirati nura ve minen nari sitren ve hicaba ve fil cenneti rafiqa ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama ve bifadlike ve cudike ve kerimike ve rahmetike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Amin. Allahümme salli ve sellim ala men unzile aleyhil furqanul hakim ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Amin. İhtar Arabi Risalet-i Nur'da on dördüncü Reşhan'ın altı katresi, Bahusus dördüncü katrenin altı nüktesi, Kur'an'ın Kur'an Hakim'in kırk kadar enva icazından on beşini beyan eder. Ona iktifan, ona iktifaen burada ihtisar ettik. İstersen ona müracaat et, bir hazine-i mucizat bulursun. yirminci söz iki makamdır. Birinci makam. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis. İnna Allahe ye'murukum en tezbahu bakara. Sümme kasat kulubukum min ba'di zalike fehiye kel hicareti ev eşeddu kasve. Bir gün şu ayetleri okurken iblisin ilkaatına karşı Kur'an-ı Hakim'in feyzinden üç nükte ilham edildi. Vesvesenin sureti şudur. Dedi ki dersiniz Kur'an mucizedir, hem nihayetsiz belagattedir, hem umma her vakitte hidayettir. Halbuki şöyle bazı hadisat-ı cüz'iyeyi tarihvari bir suretten musarrana tekrar etmekte ne mana var? Bir ineği kesmek gibi bir vakayı cüz'iyeyi o kadar mühim tavsifat ile böyle zikretmek, hatta o sure-i azimeye de El-Bakara tesmiye etmekte ne münasebet var? Hem de Adem'e secde olan hadise sırf bir emri gaybidir. Akıl ona yol bulamaz. Kavi bir imandan sonra teslim ve izan edilebilir. Halbuki Kur'an umum ehli akla ders veriyor. Çok yerlerde, çok yerlerde efela yaqilun der, akla havale eder. Hem taşların tesadüfi olan bazı halat-ı tabiyesini ehemmiyetle beyan etmekte ne hidayet var?
İlham olunan nüktelerin bir sureti şudur. Birinci nükte, Kur'an-ı Hakim'de çok hadisat-ı cüziye vardır ki her birisinin arkasında bir düstur-ü külli saklanmış ve bir kanun-u umuminin ucu olarak gösteriyor, gösteriliyor. Nasıl ki alleme Adem'el esmâ'u kullaha, Hazreti Adem Hazreti Adem'in melaikelere karşı kabiliyet-i hilafet için bir mucizesi olan talim-i esmadır ki bir hadise-i cüziyedir. Şöyle bir düstur-ü küllinin ucudur ki nevi beşere camiyeti istidat cihetiyle talim olunan hadsiz ulum ve kainatın envana muhit pek çok funun ve Halık'ın şuunat ve efsafına şamil kesretli maarifin talimidir ki nevi beşere değil yalnız melaikelere belki semavat ve arz ve dağlara karşı emanet-i kübrayı ham, haml davasında bir rüçhaniyet vermiş. Ve heyet-i mecmuasıyla arzın bir halife-i manevisi olduğunu Kur'an ifham ettiği misüllü, melaikelerin Adem'e secde etme, secdesiyle beraber şeytanın secde etmemesi olan hadise-i cüz'iye-i gaybiye pek geniş bir düstur-ü külliye-i meşhudenin ucu olduğu gibi pek büyük bir hakikati ihsas ediyor şöyle ki, Kur'an şahs-ı Adem'in melaikelerin itaat ve inkiyadını ve şeytanın tekebbür ve imtinanını, imtin, imtinanı zikretmesiyle nevi beşere kainatın ekser maddi envaları ve o envaın manevi mümessilleri ve müekkelleri musahhar olduklarını ve nevi beşerin hassalarının bütün istifadelerine müheyya ve münkad olduklarını ifham etmekle beraber o nevin istidadatını bozan ve yanlış yollara sevk eden mevad-ı şerire ile onların mümessilleri ve sekene-i habiseleri o nevi beşerin tarik-i kemalatında ne büyük bir engel ne müthiş bir düşman teşkil ettiğini ihtar ederek Kur'an-ı Mucizbeyan bir tek Adem'le cüz'i hadiseyi bir tek Adem'le cüz'i hadiseyi konuşurken bütün kainatla ve bütün nevi beşerle bir mükemmele, bir mükaleme-i ulviye ediyor. İkinci, ikinci nükte, Mısır kıtası Kumistan olan Sahra-i Kebir'in bir parçası olduğundan Nil-i Mübarek'in feyziyle gayet mahsuldar bir tarla hükmüne geçtiğinden o cehennemnumun sahra komşuluğunda şöyle cennet misal bir mevki mübarekin bulunması felahat ve ziraatı ahalisinde pek mergub bir surete çevirmiş. Pek mergub bir surete getirmiş. Ve o sekenenin secdesine öyle bir tespit etmiş ki ziraatı kutsiye ve vasıta-i ziraat olan bakarı ve sevri mukaddes belki mabut derecesine çıkarmış. Hatta o zamandaki Mısır milleti sevre, bakara ibadet etmek derecesinde bir kutsiyet vermişler. İşte o zaman da Beni İsrail dahi o kıtada neşet ediyordu. Ve o terbiyeden bir hisse aldıkları İcil meselesinden anlaşılıyor. İşte Kur'an-ı Hakim Hazreti Musa Aleyhisselam'ın risaletiyle o milletin secdelerine girmiş ve istidatlarına işlemiş olan o bakarperestlik mefkuresini kesip öldürdüğünü bir bakarın zebhiyle ifham ediyor. İşte şu hadise-i cüziye ile bir düstur-ü külliyi her vakit hem herkese gayet lüzumlu bir ders hikmet olduğunu ulvi bir icaz ile beyan eder. Buna kıyasen bil ki Kur'an-ı Hakim'de bazı hadisat-ı tarihiye suretinde zikredilen cüz'i hadiseler külli düsturların uçlarıdır. Hatta çok surelerde zikr ve tekrar edilen Kıssa-i Musa'nın yedi cümlelerine misal olarak Lemaat'ta İcaz-ı Kur'an Risalesinde o cüz'i cümlelerin her bir cüzünün nasıl mühim bir düstur-ü külli tazammun ettiğini beyan etmişiz. İstersen o risaleye müracaat et. Üçüncü nükte: Sümmet kaset kulubukum min ba'di zalike fehiyye kel hicareti ev eşeddu kasveten ve inne minel hicareti lama yetefeccer minhu minhu'l enhar ve inne minha lama yeşakkaku feyahrucu minhu minhu'l ma'u ve inna minha lama yehbitu min haşyetihi Allah ve mallahu bigafilin amma ta'melun. Şu ayeti okurken müvesvis dedi ki, herkese malum ve adi olan taşların şu fıtri bazı halat tabiyesini en mühim ve büyük meseleler suretinde bahs ve beyanda ne mana var, ne münasebet var, ne ihtiyaç var. Şu vesvese, şu vesveseye karşı Feyz-i Kur'an'dan şöyle bir nükte ilham edildi. Evet, münasebet var ve ihtiyaç var. Hem o derece büyük bir münasebet ve ehemmiyetli bir mana ve o derece muazzam ve lüzumlu bir hakikat var ki, ancak Kur'an'ın icaz-ı mucizi, mucizi ve lütfu irşadıyla bir derece basitleştirilmiş ve ihtisar edilmiş. Evet, icaz-ı Kur'an'ın bir esası olan icaz, hem hidayeti Kur'an'ın bir nuru olan lütfu irşad ve hüsnü ifham iktiza ediyorlar ki, Kur'an'ın muhatapları içinde ekseriyeti teşkil eden avama karşı külli hakikatları ve derin ve umumi düsturları meluf ve cüz'i suretler ile gösterilsin ve fikirleri basit olan umumi avama karşı muazzam hakikatların yalnız uçları ve basit bir sureti gösterilsin. Hem adet perdesi tahtında ve zemin altında harikulade olan tasarrufat-ı ilahiyeye icmalen gösterilsin. Hem adet perdesi tahtında ve zeminin altında harikulade olan tasarrufat-ı ilahiye icmalen gösterilsin. İşte bu sıra binaendir ki Kur'an-ı Hakim şu ayetle diyor: Ey Beni İsrail ve ey Beni Adem! Sizlere ne olmuş ki kalpleriniz taştan daha camit ve daha ziyade katılaşmıştır. Zira görmüyor musunuz ki o pek sert ve pek camit ve toprak altında bir tabakayı azime teşkil eden o koca taşlar o kadar evamiri ilahiyeye karşı muti ve musahhar ve icraat-ı Rabbaniye altında o kadar yumuşak ve emirverdir ki havada ağaçların teşkilinde tasarrufat-ı ilahiye ne derece suhuletle cereyan ediyor, öyle de taht-ı zemin ve o sert sağır taşlarda o derece suhulet ve intizam ile hatta damarlara karşı kanın cevelanı gibi muntazam su cetvelleri haşiye. Evet, zemin denilen muhteşem ve seyyar sarayın temel taşı olan taş tabakasının Fatır-ı Zülcelal tarafından tavsif edilen en mühim üç vazifeyi beyan etmek ancak Kur'an'a yakışır. İşte birinci vazifesi, toprağın kudret-i Rabbaniye ile nebatata analık edip yetiştirdiği gibi kudret-i ilahiye ile taş dahi toprağa dayalık edip yetiştiriyor. İkinci vazifesi, zeminin bedeninde deveranım dem hükmünde olan suların muntazam cevelanına hizmetidir. Üçüncü vazife-i fıtriyesi, çeşmelerin ve ırmakların uyum ve enharın muntazam bir mizan ile zuhur ve devamlarına hazinedarlık etmektir. Evet, taşlar bütün kuvvetiyle ve ağızlarının dolusuyla akıttıkları ab hayat suretinde delail-i vahdaniyeti zemin yüzüne yazıp serpiyor.
Ve su damarları kemal hikmetle o taşlardan mukavemet görmeyerek cereyan ediyor. Hem havada nebatat ve ağaçların dallarının suhuletle sureti intişarı gibi, o derece suhuletle köklerin nazik damarları yer altındaki taşlarda mumanaat görmeyerek evamir-i ilahiyle muntazaman intişar ettiğini Kur'an işaret ediyor ve geniş bir hakikati şu ayetle ders veriyor. Ve o ders ile o kasavetli kalplere bu manayı veriyor ve remzen diyor. Ey Beni İsrail ve ey Beni Adem! Zaaf ve acziniz içinde nasıl bir kalp taşıyorsunuz ki öyle bir zatın evamirine karşı o kalp kasavetle mukavemet ediyor. Halbuki o koca sert taşların tabakayı muazzaması o, o zatın evamiri önünde kemal-i inkiyatla karanlıkta nazik vazifelerini mükemmel ifa ediyorlar. İtaatsizlik göstermiyorlar. Belki o taşlar toprak üstünde bulunan bütün zevil hayata, ab hayatla beraber sair medar hayatlarına öyle bir hazinedarlık ediyor ve öyle bir adaletle taksimata ve zisledir ve öyle bir hikmetle tevziata vasıta oluyor ki Hakim-i Zülcelal'in desti kudretinde bal mumu gibi ve belki hava gibi yumuşaktır, mukavemetsizdir ve azameti kudretine karşı secdededir. Zira toprak üstünde müşahede ettiğimiz şu masnuat-ı muntazama ve şu hikmetli ve inayetli müşahede et, inayetli tasarrufat-ı ilahiye, şu hikmetli ve inayetli tasarrufat-ı ilahiye misülü zemin altında aynen cereyan ediyor. Belki hikmeten daha acip ve intizamca daha garip bir surette hikmet ve inayet-i ilahiye tecelli ediyor. Bakınız, en sert ve hissiz o koca taşlar nasıl bal mumu gibi evamiri tekviniye karşı yumuşaklık gösteriyorlar ve memur ilahi olan o latif sulara, o nazik köklere, o ipek gibi damarlara o derece mukavemetsiz ve kasavetsizdir. Güya bir aşık gibi o latif ve güzellerin tem temasıyla kalbini parçalıyor, yollarında toprak oluyor. Hem ve ve inne minha lamma yehbitu min haşyetillah ile şöyle bir hakikat-ı muazzamın ucunu gösteriyor ki, Taleb-i Rüyet hadisesinde meşhur dağ, dağın tecelli ile parçalanması ve taşlarının dağılması gibi umum ruhi zeminde aslı sudan incimad etmiş adeta yekpare taşlardan ibaret olan ekser dağların zelzele veya bazı hadisat-ı arziye suretinde tecelliyat-ı celaliye ile o dağların yüksek zirvelerinden o haşyet verici tecelliyat-ı celaliyenin zuhuruyla taşlar parçalanarak bir kısmı ufalanıp toprağa kalbolup nebatata menşe olur. Diğer bir kısmı taş kalarak yuvarlanıp derelere, ovalara dağılıp sekene-i zeminin meskeni gibi birçok işlerinde hizmetkarlık ederek ve mahfi bazı hikem ve menafi için kudret ve hikmet-i ilahiye, ilahiyeye secde-i itaat ederek desatir hikmet-i sübhaniye emirber şeklini alıyorlar. Elbette o haşyetten o yüksek mevkiyi terk edip mütevaziyana aşağı yerleri ihtiyar etmek ve o mühim menfaatlere sebep olmak beyhude olmayıp başıboş değil ve tesadüfi dahi olmadı, belki bir hakimi kadirin tasarrufatı hakimanesiyle o intizamsızlık içinde zahiri nazara görünmeyen bir intizam hakimane bulunduğuna delil ise O taşlara müteallik faydeler, menfaatler ve onlar üstünde yuvarlandıkları dağın cesedine giydirilen ve çiçek ve meyvelerin murassaatıyla münakkaş ve müzeyyen olan gömleklerin kemali intizamı ve hüsnü sanatı kat'i şüphesiz şehadet eder. Şehadet eder. İşte şu üç ayetin hikmet, hikmet noktayı nazarında ne kadar kıymetli olduğunu gördünüz. Şimdi bakınız. Şimdi bakınız. Kur'an'ın letafeti beyanına ve icaz belagatına nasıl şu zikrolunan büyük ve geniş ve ehemmiyetli hakikatlerin uçlarını üç fıkra içinde üç vakayı meşhure ve meşhudeyle gösteriyor. Ve medar-ı ibret üç hadiseyi uhrayı hatırlatmakla latif bir irşad yapar, mukavemetsiz bir zecreder. Mesela ikinci fıkrada der: Ve inne minha lemma yeşakkaku feyahrucuhu feyahrucu minhu minhul ma. Şu fıkrayla Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasına karşı kemal-i şevk ile inşikak edip on iki gözünden on iki çeşme akıtan taşa işaret etmekle şöyle bir manayı ifham ediyor ve mana diyor ki: Ey Beni İsrail, bir tek mucize-i Musa Aleyhisselam karşı koca taşlar yumuşarıp parçalanır. Ya haşyetinden veya sürurundan ağlayarak sel gibi yaş akıttığı halde hangi insafla bütün mucizat-ı Museviye Aleyhisselam karşı temerrüt ederek ağlamayıp gözünüz cumud ve kalbiniz katılık ediyor. Hem üçüncü fıkrada der: Ve inna minha lemma yehbitu min haşyetillah. Şu fıkra ile Tur-i Sina'daki münacat-ı Museviye'de aleyhisselam vuku bulan tecel, tecelliye-i celaliye heybetinde koca dağ parçalanıp dağılması ve o haşyetten taşların etrafa yuvarlanması olan vakayı meşhureyi ihtar ile şöyle bir manayı ders veriyor ki: Ey kavmi Musa! Nasıl Allah'tan korkmuyorsunuz? Halbuki taşlardan ibaret olan dağlar onun haşyetinden ezilip dağılıyor ve sizden ahz-ı mihzak için üstünüzde Cebeli Tur'u tuttuğunu hem talebi rüyet hadisesinde dağın parçalanmasını bilip ve gördüğünüz halde ne cesaretle onun haşyetinden titremeyip kalbiniz katılık ve kasavette bulunduruyorsunuz. Hem birinci fıkrada diyor: Ve inna minel hicareti lemma yetefecceru minhu'l enhar. Bu fıkrayla dağlardan neban eden Nil-i mübarek, Dicle ve Fırat gibi ırmakları hatırlatmakla taşların evamiri tekvineye karşı ne kadar harikanüma ve mucizevari bir surette mazhar ve musahhar olduğunu ifham eder. Ve onunla böyle bir manayı müteyakkız kalplere veriyor ki, şöyle azim ırmaklarını elbette mümkün değil şu dağlar hakiki menbalar olsun. Çünkü faraza o dağlar tamamen su kesilse ve mahruti birer havuz olsalar, o büyük nehirlerin böyle süratli ve kesretli cereyanlarına muvazeneleri kaybetmeden birkaç ay ancak dayanabilirler. Ve o kesretli masarife karşı galiben bir metre kadar toprakta nüfus eden yağmur kafi varidat olamaz. Demek ki şu enharın nebanları adi ve tabii ve tesadüfi bir iş değildir. Belki pek harika bir surette Fatır-ı Zülcelal onlara, onları sırf hazine-i gaybtan akıtırıyor. İşte bu sıra işareten bu manayı ifade için, bu manayı ifade için hadiste rivayet ediliyor ki o üç nehrin her birine cennetten birer katre her vakit damlıyor ve ondan bereketlidirler. Hem bir rivayete denilmiş ki şu üç nehrin menbaları cennettendir. Şu rivayetin hakikati şudur ki, madem esbab-ı maddiye şunların bu derece kesretli nebanına kabil değildir, elbette menbaları bir alem-i gaybtadır ve gizli bir hazine-i rahmetten gelir ki masarif ile varidatın muvazenesi devam eder. İşte Kur'an-ı Hakim şu manayı ihtar ile şöyle bir ders veriyor ki der: Ey Beni İsrail ve ey Beni Adem! Kalp katılığı ve kasavetinizle öyle bir Zat-ı Zülcelal'in evamirine karşı itaatsizlik ediyorsunuz ve öyle bir Şems-i Sermedi'nin ziya-i marifetine gafletle gözlerinizi yumuyorsunuz ki Mısır'ınızı cennet suretine çeviren Nil-i mübarek gibi koca nehirleri adi camit taşların ağızlarından akıtıp mucizat kudretini, şevahid-i vahdaniyetini o koca nehirlerin kuvvet ve zuhur ve ifazeleri derecesinde kainatın kalbine ve zeminin dimağına vererek cin ve insin kulüp ve okuluna isale ediyor. Hem hissiz camit bazı taşları böyle acip bir tarzda haşiye Nil-i mübarek Cebeli Kamer'den çıktığı gibi Dicle'nin en mühim bir şubesi Van vilayetinden Müküs nahiyesinden bir kayanın mağarasından çıkıyor. Fırat'ın da mühim bir şubesi Diyadin taraflarında bir dağın eteğinden çıkıyor. Dağların aslı hilkaten bir madde-i mayadan incimat etmiş taşlar olduğu fennen sabittir. Tesbihat-ı nebeviyeden olan Sübhane men besetel erde ala ma'in cemed kat'i delalet ediyor ki aslı hilkat-ı arz şöyledir ki su gibi bir madde emri ilahiyle incimat eder taş olur. Taş izni ilahiyle toprak olur. Tesbihteki arz lafzı toprak demektir. Demek su çok yumuşaktır, üstünde durulmaz. Taş çok serttir, ondan istifade edilmez. Onun için Hakim-i Rahim toprağı taş üstünde serer, zevil hayata makar eder. Hem hissiz, camit bazı taşları böyle acip bir tarzda mucizat kudretine mazhar etmesi, güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi, o Fatır-ı Zülcelal'i gösterdiği halde nasıl onun o nur marifetine karşı kör olup görmüyorsunuz? İşte şu üç hakikate nasıl bir belagat giydirilmiş gör ve belagat-ı irşadiyeye dikkat et. Acaba hangi kasavet ve katılık vardır ki böyle hararetli şu belagat-ı irşada karşı dayanabilsin, ezilmesin? İşte baştan buraya kadar anladınsa Kur'an-ı Hakim'in irşadi bir lem'a-i icazını gör, Allah'a şükret. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme fehimna esrarel Kur'an kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hizmetihi. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ala men ala men unzile aleyhi'l furkanul hakim ve ala alihi ve sahbihi ecmain.